Ak Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle üç ana başlık altında hızlı bir diyalogda bulunacağım. Birincisi bu A B D'deki bilanço sezonunda dikkatimi çeken yapay zeka teması ve bununla ilgili yorumları bir miktar sizlere aktaracağım. Daha sonra bu tarafta uzun vadeli bir düşünce yapısı hisselerde hangi borsa yatırım fonunda vesaire bir pozisyonlanma yapılabilir şeklinde bir konuşma olacak. İkinci nokta, A B D'de tabii Cuma günü enflasyon verisi geldi ve bu veri maalesef hiç hoş bir veri değildi. P C E verisi, P C E deflatör verisi. Onunla ilgili piyasa fiyatlamalarıyla bir miktar görüşlerimi sizlere aktaracağım. Üçüncü son olarak da genel bir e, piyasa fiyatlamalarını sene başından beri değerlendirme, o yirmi üç hisse, yirmi üç e, hisselik listemizin e, durumu e, konusunda bir, birkaç e, update, e, işte güncelleme e, size vereceğim. E, ve işte yani onun içinde biraz da böyle Buffett'ın e, yıllık yatırımcılarıyla paylaştığı e, noktaları işte cumartesi günü e, hani faaliyet raporu diyeyim, yıllık faaliyet raporunu e, paylaştı. E, hani o taraftaki e, benim, benim kendi gözüme göre e, en çok e, dikkat çeken e, bir iki noktadan e, sizlerle paylaşım yapacağım. Şimdi hızlıca bir başlayalım. E, ilk başta yapay zeka e, tarafı. E, yapay zeka ile ilgili olarak e, yani e, Nvidia'nın e, bilançosunda e, sonra işte e, yatırımcı toplantısında C E O'sunun e, belirttiği şey kırılma noktasında olduğumuz, yani inflection point diye e, bahsediyor yapay zeka ile ilgili olarak. E, aynı zamanda e, işte Microsoft'un e, C E O'sunun yaptığı açıklama paradigma değişiminde bulun olduğumuzdan belirtiyor. Bu paradigma değişimini şu şekilde öne çıkartıyor. E, geçmişte yapay zeka mevcut ürünlerin daha iyiye gitmesi için kullanılan bir e, araçtı. E, ancak artık e, kendi başına bir ürün olma noktasına geldi şeklinde vurguluyor. E, gene e, işte bir kırılma noktasında olduğumuzu e, ve birçok e, opportunity'nin işte e, birçok e, ileride çıkabilecek, e, ileride bu alanda çıkabilecek faydalananlar şu, şu noktada yararlanılabilecek ve uzun bir sürede e, bu fırsatların peşinden e, gidilebilecek bir e, noktada olduğumuzdan e, bahsediyor. İşte bu inflection point e, kısmı gene önemli. E, Baidu e, işte e, Baidu Çin'in Google'ı gibi düşünün. E, zaten kendini bir yapay zeka e, şirketi olarak e, tanımlıyor ve e, ürünlerinin ana noktasının yapay zeka olduğunu belirtiyor. E, SoftBank vizyon fonları, işte Vision Fund'lar bir ve iki var biliyorsunuz, hani Latin Amerika olan e, versiyonu da var ayrıca. E, burada e, şu yani kendi yatırımcılarla paylaştığı sunumunda e, yapay zeka fokus olmaya e, devam ettiklerini belirtiyor. E, bununla ilgili olarak işte e, yapay zeka ile ilgili olarak çip pazarının, yani yapay zeka çip pazarının e, iki bin otuza kadar yıllık yüzde otuz beş bir büyüme hızıyla e, o e, gelişeceğini belirtiyor ve e, işte e, yapay zekanın adapte edilmesi hızında, yani hayatımıza daha da çok girme hızında işte iki buçuk x'lik bir e, iki bin on yedi iki bin yirmi iki arasında bir e, büyüme olduğundan e, bahsediyor. Bu tabii farklı araştırmaları e, genelde koymuş. E, ve hani bunu daha önceden de paylaşmıştık. iki bin otuza kadar on beş nokta yedi trilyon dolarlık bir e, değer üretimi global ekonomide öngörüyor. E, bu da e, e, Price Coopers'ın, e, P W C'nin e, yaptığı bir araştırmadan da işte bunu yapay zeka ile ilgili e, işte kitap e, özetini çektiğimiz zaman robotların iktidarı noktasında bu kısma da değinmiştik. E, o tarafta da e, yani SoftBank'ın vizyon fonlarında da yapay zeka teması devam ediyor. Yani yani şu yapıda baktığımızda Nvidia, Microsoft, Google, Baidu, SoftBank net olarak e, bir kırılma noktasında olduğumuz ve gelecekle ilgili çok daha e, fazla fırsatın yapay zeka alanında temasında bulunabileceğinden bahsediyor. E, şimdi burada tabii e, yapay zeka temalı birçok yeni borsa yatırım fonu da bence göreceğiz bu alanda e, kendilerini e, geliştirmek, e, bu alanda yatırımcılara farklı temalar e, sunabilecek yapay zekanın altında. Çünkü yapay zeka yani dikey bir araç gibi düşünün. Birçok farklı sektörde, endüstride kullanabileceğiniz bir şey.
Ee, hani genel olarak ne yapılabilir burada? Tabii bu şirketlerde direkt alım yapılarak e, işte SoftBank'ın da zaten şeyi var, A B D'de işlem gören A D R'ı var. E, Baidu'nun A D R'ı var. Nvidia, Microsoft, Google'da net olarak var zaten biliyorsunuz. Bu belki bunlardan işte beş hisselik bir e, basket yaratılabilir ama daha da hani ben anlamıyorum hani genel olarak ne bütün yapay zeka ile ilgili ne vardır e, sorusu altında. Hani şöyle hızlıca çok basit bir şekilde şöyle yazdığımızda şu hisse, e, şu E T F borsa yatırım fonu karşımıza çıkıyor. A I Q diye Amerika'da işlem gören bir borsa yatırım fonu karşımıza çıkıyor. Bunun ilk başta şeylerine baktığımızda, içinde neler var diye baktığımızda mesela e, <laughs> direkt tak diye Tesla karşımıza geldi. Yani işte hafta sonu mesela o e, güç oyunu kitabında e, ufak bir paylaşımımız oldu. E, şimdi Tesla aynı zamanda da yapay zekada <laughs> şirketi. Arkasında Nvidia var, Meta var, Salesforce var mesela. Bu hafta Salesforce'un e, rakamlarını alacağız. E, burada gene yapay zeka ile ilgili bir büyüme hikayesi sunacağını ben düşünüyorum. Apple, Microsoft genel olarak e, bilinen isimler e, ve e, biraz daha belki de e, bilinmeyen isimlere de hani sadece A B D'de işlem gören değil, e, işte ne bileyim Güney Kore'de de işlem gören, e, hisselerde de e, Tayvan'da işlem e, gören e, hisselerde de vesaire e, pozisyonlanmalarda bulunan bir e, paket e, durumu söz konusu. E, dolayısıyla bu niye böyle oldu görüntüsü? A I Q, A I Q e, kodlu e, borsa yatırım fonuna eğer yapay zekada pozisyonlanma yapmak istiyorsanız e, bakabilirsiniz. Hani çok yüksek işlem hacmi olan bir borsa yatırım fonu değil. E, o yüzden hani e, biraz e, alımlarda dikkatli olmak lazım. Çok e, tek kalem böyle yüksek emirler göndermemek lazım. E, dolayısıyla ufak ufak daha böyle bence e, hani küçük küçük yatırımcının küçük yatırımcının e, uzun vadeli alayım, tutayım, unutayım, e, hani ben yapay zekanın geleceğine inanıyorum sorusu e, şeyinde, düşüncesinde ne alabilirim sorusuna e, en azından verilebilecek iyi bir cevap e, diye düşünüyorum. E, yani şu anda da e, işte yani burada e, tabii burada yirmi iki otuzdan alıp e, ne bileyim yirmi beşe giderse sat tarzında bir şey demeyeceğim. Bunun e, gerçekten uzun süre e, elde tutulması lazım. E, ki e, o, o yapay zeka ile ilgili bir madem e, işte bir düşünce var, e, Onun bütün e, işte adaptasyonunu ve oradan e, işte ticarileşme ürünler kısmından gelecek ciro karlara e, ortak olabilme adına uzun süre tutmak lazım. E, böyle bir e, yapı. Şimdi bunu e, hani bu borsa yatırım fonuna bakabilirsiniz kısaca. Bunun dışında e, şimdi şeye geçelim. E, Cuma günkü veriye bir hızlıca bir e, değinelim. Şimdi şu P C E deflatör verisinde yıllık işte yüzde beş beklenirken beş nokta dört, e, çekirdekte de dört nokta üç beklenirken dört nokta yedi gelmesi piyasaları çok gerçekten rahatsız bir konuma getirdi. E, ve S and P'yi e, Aralık ayından beri e, yaşadığı en kötü e, haftalık kapanışa e, sebebiyet verdi. Şimdi gidip baktığımda hala politika faizi ile ilgili beş nokta dört tavanda fiyatlanıyor. Artık yılın ikinci yarısında faiz indirim kısmı ciddi olarak azalmış. Şimdi bu beş nokta dördün daha yukarı bir seviyede olmayacağının bir garantisi yok. Daha aşağıda olabilir mi bilmiyorum. Yani bu P C E deflatör verisinden sonra hani daha aşağıda bir tavan faizi olacak demek de açıkçası yürek ister, kolay bir şey değil. Dolayısıyla ben zannetmiyorum ama bunun altıların üzerinde bir noktaya gideceğini, altı buçuk başta bazı çalışmalarda gösterdiği gibi, onu da şu anda pek zannetmiyorum. Biz e, yani Cuma günkü P C E deflatör verisinden sonra ne öğrenmiş olduk özünde? E, Ocak ayı ile ilgili aldığımız veri setleri A B D tarafında, işte zaten bunu Şubat'ta alabiliyoruz. Yani bir ay gecikmeli alabiliyoruz biliyorsunuz. E, risk iştahı negatif ve enflasyon risklerini bir miktar yukarıya taşıyan bir veri e, yapısında bulundu. İşte e, tarım dışı istihdam verisiyle başladı, e, TÜFE ile e, devam etti, üfe geldi. E, ondan sonra işte P M I tarafı çok enteresan bir şekilde çok güçlü bir ekonomiye işaret etti. En son Cuma günü de P C E verisiyle e, A B D ekonomisi artık hani e, yumuşak iniş bile değil, yani hiç inmeyecek sanki görüşleri ve bu diyalogların arttığı bir yapıda bulundu. Bu çok e, hani tek bir aydan buna net bir şekilde odaklanmak bence kolay değil ve yorum yapmak da kolay değil. E, F E D de e, yani yetmiş beş baz puan artışlardan yirmi beşe gelene kadar çok ciddi emek harcadı arkadaşlar. Dolayısıyla ben tekrardan vites arttırıp elli baz puanlık bir artış yapacaklarını hiç düşünmüyorum. Dolayısıyla Burada Mart ayı toplantısında yaklaşık yüzde yirmi iki fiyatlanan o elli baz puanlık e, olasılığın ben Mart ayı toplantısında yirmi iki Mart tarihinde sıfır olacağını düşünüyorum. Yani açıkçası e, yani bu piyasada bence bir şok etkisi yaratır. E, hiç bu topa girmek istemeyecektir. Ama onun olabilmesi için, biraz daha güvenilir bir şekilde olabilmesi için Şubat ayı verilerinde biraz daha böyle e, enflasyon risklerinin e, yani en azından uzaya gitmediğine dair <laughs> Ocak ayında e, bir e, şeye ihtiyacımız var. Veri setine ihtiyacımız var. İşte normalde Cuma günü tarım dışı istihdam verisi gelmesi lazımdı bu hafta. Gelecek hafta açıklanacakmış. Enteresan, bilmiyorum niye. Ee, bu hafta I S M e, verilerini alacağız. Ee, işte e, verileri takip edeceğiz. Yani Mart yirmi iki Mart'a kadar bir tarım dışı istihdam, bir tüfe ve bir üfe daha alıyor olmamız lazım. Dolayısıyla Ocak ayında gördüğümüz yapı eğer Şubat'ta olmazsa e, şu gördüğümüz yüzde yirmi ikiye yakınlık, yüzde elli, şey, yüzde yirmi ikiye yakın olan elli baz puan artış olasılığının sert bir şekilde sıfıra doğru çekilmesi lazım. Ama şu yapı çok değişmeden, hani beş nokta kırk tamam tamam faiz ve ondan sonra örnek veriyorum şey kısmı yılın ikinci yarısında bir faiz indirimi olmayacağı versiyonunda. Eğer şu beş nokta kırk değildi, diyelim ki çok büyük hatalı çıktım ve e, enflasyon tarafı e, daha da artan risklerle geldi ve bu gerçekten altıların üzerine altı buçukları vesaire gerildi. O zaman e, şu iki bin yirmi dördün sonuna geldiğimizde arkadaşlar e, burada çok daha fazla faiz indirimleri fiyatlanmaya başlayacak. E, çünkü e, yani çok ciddi bir artık e, ekonomiyi boğup resesyona sokma e, riskiyle karşı karşıya kalacaklar. Powell bu süreci çok iyi yönetiyor. E, bence çok iyi bir merkez bankacılığı başkanlığı yapıyor. E, ben böyle bir şeye neden olacağını pek zannetmiyorum. E, birden daha da fazla yükseltip ekonomiyi boğup hızlı bir şekilde enflasyonu aşağı çekmektense e, biraz daha sakin bir şekilde faiz artışlarına devam edip oralarda daha uzun süre tutup e, yavaş yavaş etkisini ekonomiye yedirmeyi e, tercih edecektir. E, enflasyon savaşını bence e, böyle yapacaktır. Yani çünkü iki bin yirmi ikide de çok hızlı bir faiz artışı sürecinde bulunduk. E, iki bin yirmi üçte de tekrardan vites arttırması e, en azından bu aşamada gerçekçi değil. Hiçbir şey olamaz değil e, ama e, genel olarak verilen sinyallerin bütününe baktığımızda böyle bir şey e, şu an için bence gerçekçi değil. Onu e, söyleyebilirim.
Şimdi bu P C E verisinde e, şurada gördüğümüz e, işte yıllık rakam beş nokta dört ama çekirdeğe bakalım dört nokta yedi. E, çekirdekle karşılaştırıldığında e, şuradaki beş nokta kırk e, reel olarak da e, bir pozitif faiz yaratıyor. E, uzun vadeli fiyatlamalara baktığımızda bir süredir göstermiyorum onu size, onu bir e, göstereyim. Uzun vadeli fiyatlamalara baktığımızda çok ciddi bir şu anda yüzde iki seviyesinden ayrışma yok ama e, işte bir miktar şu gördüğünüz e, beyaz olan beş yıllık e, başa baş noktası yükselmiş. E, diğerleri e, hafiften e, işte yani hepsi yüzde iki civarında fiyatlanmaya devam ediyor. Dolayısıyla hani enflasyon beklentilerinde e, iki bin yirmi ikinin işte o savaş sonrası gördüğümüz seviyelerle kıyasladığımda hala e, daha Fed'in hedefine görece daha yakın bir e, noktadayız. E, tabii ki erken bir zafer ilan etmeyeceklerdir. Çünkü zaten işte bu P C E verisinden sonra zafer ilan etmeleri de kolay değil. Hani şöyle bir e, özetleyeyim size. Burada mesela Dallas Fed'in e, yaptığı Trimmed Mean P C E Inflation e, noktası var. Bu tabii Aralık yirmi iki kalmış. Hemen onu Ocak iki bin yirmi üçe e, çekelim. E, yani bir aylığı yıllıklandırdığımızda Ocak ayında gelen rakam, trimmed mean ne demek arkadaşlar? Önce onu söyleyeyim. Yani P C E'ye trimmed mean bakmak ne demek? E, ya çok böyle volatil olan rak-, rakamları e, törpüleyelim. Ana gidişatı e, görmeye çalışalım. Bu F E D tutanaklarında olan bir şeydir aynı zamanda. Buraya baktığımızda bir e, e, aylık açıklanan veri yıllığa çevirdiğimizde yedi nokta yedi, P C E e, tarafı e, açıklanan rakam e, trimmed mean altı nokta üç, e, bayağı yüksek bir e, rakam. altı aylık baktığımızda dört nokta sekiz trimmed mean, e, yani e, aralığa göre e, daha kötü bir noktada, e, en azından onu söyleyebilirim. on iki aylıkta dört nokta altı bir iyileşme var on iki aylığa baktığımızda, e, ama hala böyle e, çok e, net bir iyileşme değil. E, ben dediğim gibi e, elli baz puan artış olasılığını şu anda gerçekçi görmüyorum. O e, yüzde yirmi ikilik fiyatlamanın ilerleyen zamanlarda sıfıra doğru gideceğini düşünüyorum. Şimdi bunu dedikten sonra hızlıca bir e, şeylere de e, bakalım. E, genel o e, fiyatlamalar e, noktasında neredeyiz e, şeklinde. Çoklu varlık e, getirilerinde sene başından işte yirmi dört e, Şubat'a kadar e, baktı, e, geçtiğimiz, e, geçirdiğimiz sürede E, burada e, benim dikkatimi çeken e, yani bu e, gümüş ve altındaki düşüşler, e, özellikle altındaki e, dayak yeme e, de rahatsız ediyor beni. E, gümüşteki düşüş de oldukça dikkat çekici. E, bu tabloyu bu sabah e, hazırlarken dolar endeksi yukarı gitti. E, otomatikman euro dolarda işte bir sıfır beş ellinin altına e, indik. E, U S D J P Y'de yüz otuz altının üstündeyiz. E, yani e, Ocak ayı verileri doğru. E, Şubat'ta aldığımız dolar endeksindeki güçlenmeyi destekledi ama e, ben hala çok böyle net bir şekilde euro dolar daha da aşağı gidecek diyebilecek bir konumda değilim. E, tam tersine hatta jeopolitik gelişmeleri de düşündüğümde birçok şey oluyor. Bugün podcast'ta bahsetmeye çalıştım sabah, burada tekrarlamayacağım. E, Euro'da bir e, yukarı yönlü bir hareket olasılığı hala var bence. E, işte Şubat ayı verilerinde A B D'de Ocak ayı gibi görmediğimiz takdirde e, o tarafa dolar endeksine tak diye tekrardan bir e, satış e, gelecektir. E, onun dışında şöyle bir baktığımda Nikkei'de ciddi bir yükseliş oldu. E, işte e, bu e, tabii U S D J P Y ile de alakalı bir durum. E, yani dediğim gibi genel olarak işte değerli metallerdeki satışlar, endüstriyel metallerdeki satışlar, e, doğalgazda, Brent petroldeki satışlar ve tekrardan bir dolar endeksinde bir e, yükseliş durumu söz konusu. E, Ben açıkçası altında da gümüşte de e, yani pozitif görüşümü çok bozmuyorum e, ama e, kolay bir e, durumda da değiliz e, açıkçası. Yani şöyle bir X A G e, U S D dersek e, gümüşte iki yüz günlüğünün altına e, geriledik. Bu hoş bir e, tablo değil. E, şurada ne kadar hızlı bir şekilde yirmi birin üzerine tekrardan atarsak o kadar e, iyi olur. E, altın tarafında da e, bin sekiz yüz ondayız. İşte e, yani bin yedi yüz yetmiş altıda iki yüz günlüğü var. E, ama, ama takip edeceğiz. Tek e, olumlu olan taraf e, Cuma günkü bu kadar e, çalkantıdan sonra A B D on yıllıklarının e, dört seviyesinin üzerine atmaması ve üç doksan üçte kalıyor olması. Bu taraf önemli. Bu eğer gerilerse gümüş ve altındaki o satış baskısını bir miktar e, törpüleyebiliriz açıkçası. Belki e, tekrardan bir e, yükseliş hareketinde e, tetikleyebilir. E, takip edeceğiz. E, yani net bir şey şu anda söylemiyorum ama olumlu görüşüm e, açıkçası net olarak bozulmuş değil. E, yani bir Ocak ayı veri setiyle yüz seksen derecede dönmek çok mantıklı bir e, seçim olmaz tabii. Şubat'ı da en azından <laughs> görelim. E, yirmi üç hisselik listemizde şöyle bir e, ilk başta şeyi açalım. Hani e, dokuz Şubat tarihine kadar e, seçimlerde e, yüzde on bir nokta yetmiş beş yukarıdaydık e, Kasım ayındaki e, şeye göre, e, gir, e, oluşturduğumuz tarihe göre. E, bu süre zarfında işte Nasdaq yüz beş otuz iki, Nasdaq Bileşik beş sıfır iki noktasındaydı. E, bu sabah itibariyle listeye baktığımda yani ilk başta negatif söyleyeyim, yani Shopify ile Unity Software'i listeye dahil etmiştim. E, dahil ettikten sonraki bilanço açıklamaları sonrası hiç beklemediğim hisse hareketleriyle karşılaştık. E, iyi bir performans değil tabii ki bu. Ama ben detaylarda hani Unity tarafında da bu mobile, işte mobile e, aplikasyonlarda A R, V R süreçlerinde oldukça önemli bir isim. Shopify yani e-ticarette e, oldukça önemli bir isim. İkisinin de detaylarına baktım, böyle aşırı derecede negatif bir şey ben göremedim. Piyasanın beğenmediği noktaları oldu. E, tekrardan risk algısının bozulması oldu vesaire vesaire. Olumlu tarafa baktığımızda e, uzun bir süre siber güvenlik şirketlerinde kötü performans gör-, görmüştük. Bu sefer e, daha iyiye dönüş var. E, işte Palo Alto Network ve CrowdStrike daha e, başa çekiyor. Airbnb'de e, gidişat iyi. Walmart yani çok enteresandır. E, bilanço sonrası yani sektörüne, endüstrisine satış getirdi ama kendisi iyi e, performans gösteriyor. Bu da e, değerli bir nokta. E, ortalamada yirmi dört Şubat, işte dokuz Şubat'la yirmi dört Şubat'ı yüzde beşlik bir e, kaybım var. E, Nasdaq yüzde yüzde üç nokta üçlük, e, Nasdaq Bileşik'te de benzer bir yapıda. Yani Nasdaq'lara göre yüzde iki daha kötü performans göstermişim ama bir öncekinde e, işte yüzde altı, yüzde yediye yakın daha iyi olduğu için e, o taraftan biraz yemiş oldum en azından, öyle söyleyeyim. E, ama e, zamanla bence daha farklı bir boyuta gidecek. Bu hisseler tarafında uzun vadede oldukça pozitif duruşumu e, sergiliyorum açıkçası. E, şöyle şey yapalım. E, aktaracaklarım e, bugünlük bu kadar. E, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, tekrardan e, işte gelecek hafta görüşmek üzere.